yüz bin abone özel Pet Shop gezme serimizin ikinci videosu ile sizlerleyiz. Videonun içerisinden indirim koduna ulaşabilirsiniz.
Arkadaşlar merhaba. Bugün ziyaret ettiğimiz yer Petbox mağazası. Burası İstanbul Yenibosna'da Starcıty Alışveriş Merkezi'nde bulunuyor. Starcıty Alışveriş Merkezi'ne gelirseniz mutlaka ziyaret edin. Hem çeşit çok hem de fiyatları iyi. Şimdi mağazayı gezmeye başlayabiliriz. Kuşların sevdiği oyuncaklardan biri kuş salıncağı. Kafese kuş salıncağı koyduğunuzda kuşunuzun hemen dikkatini çeker ve üzerine tırmanıp sallanmak isteyecektir. Bu alanda da oyuncaklar var. Oyuncaklar kuşların hem fiziksel hem de zihinsel yönlerini korumak adına önemli bir yere sahiptir. Çeşitli renk ve formlarda tasarlanarak kuşların ilgisini çekmeye amaçlayan ürünlerdir. Bu alanda da tırmanma merdiveni var. Muhabbet kuşunuza alacağınız bir tırmanma merdiveni onu uzun süre oyalayacak ve keyifli vakit geçirmesini sağlayacaktır. Kuş aynası baştan çıkarıcı, parlak ve büyüleyici bir cisimdir. Kafes tülleri var. Kafes kuşlarının yem artığı ve tüylerinin kafes dışına çıkmasını engellemek için kullanılır. Bu alanda da tünek var. Kuşların kafesinde bulunan ve kafesin içinde üzerinde durdukları bir nesnedir. Özellikle ahşap olanlara önerilir.
Ben İrem, yirmi yaşındayım. E, veteriner teknikerliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Starcıty Petbox'ta çalışıyorum yaklaşık bir yıldır. Daha önce çok kez pet sektöründe e, ve veterinerlik alanlarında deneyimlerim olmuştu.
Yine kuşlar için olan rafları gezmeye devam ediyoruz. Bu alanda kuşlar için farklı markalara ait yemler ve krakerler var. Fiyatları alt kısımlarında yazıyor. Göremediğiniz fiyatlar olursa mağaza iletişim bilgilerini aşağıda açıklamalar kısmında bırakıyor olacağız. Oradan mağaza ile iletişime geçebilirsiniz.
Şu an bir kedim var. Daha önce çok fazla hayvan bakmışlığım oldu. Kedisinden köpeğine, e, papağanından, egzotik hayvanlarına, hamsterlara, guinea piglere. Ama şu an sakinim, duruldum, bir kedim var. E, dünya tatlısı, adı Behlül. Yaklaşık bir buçuk iki yıldır benimle birlikte yaşıyor.
Bu alanda kuş yemleri var. Her markaya ait yem çeşitleri bulunuyor. Yavru, yeni yeme düşmüş kuşlar için de yem çeşitleri var. Yavru kuş yemlerinde genelde kuş vitamini, vitaminli yemler, aspur gibi kabuksuz kolay yenen yemler bulunur.
Çünkü hayvanlar bana göre e, dünyanın e, en iyi uğraşı olabilir. Onlarla çalışırken, onlar hakkında bir şeyler yaparken, çalışmalar yaparken kendinizi çok huzurlu bir ortamda bulabiliyorsunuz. Bir söz vardır, hani tüm insanlar masum değildir ama tüm hayvanlar masumdur. Gerçekten öyle. E, hayvanlar benim için çok farklı bir e, yer hayatımda. O yüzden onlar için bir şeyler yapmak, çabalamak beni her zaman daha iyi hissettiriyor.
Bunlar da gaga taşları. Mineral ihtiyaçlarını karşılayan, gaganın törpülenmesinde yardımcı olan, kafese asılmaya uygun doğal kalsiyum kaynağıdır. Kemik ve kas yapısını güçlendirir. Evet, şimdi en sevilen yere geldik. Satışta bulunan kuş çeşitleri. En üstte sultan papağanları var. Fiyatları iki bin yüz T L. Çok güzel renkli muhabbet kuşları var. Bunların da fiyatı dört yüz elli T L. Bunlar da sevda papağanları. Fiyatları bin beş yüz T L. Bu alanda da boy boy kafes çeşitleri var. Orta boy, büyük boy, küçük boy. Aralarında en çok beğendiğim ahşap olan oldu. Görüntüsü çok güzel duruyor. Çok kısa bölüyorum. Bu tarz videoların devamı için videonun altında bulunan teşekkürler butonu ile bize destek olabilirsiniz. Evcil hayvan taşıma çantaları. Evcil hayvan ürünleri arasında yer alan çantalar, evcil hayvanınızı taşırken güvende ve rahat olmasını sağlar. Genellikle fermuarlı veya klipsli kapılara sahiptir. Yumuşak taşıma çantaları evcil hayvanınızın konforunu ve güvende hissetmesini sağlar. Bu mağazada da kuşlar için çanta satılıyor. İsteyen arkadaşlarımız açıklama kısmından mağazanın telefonuna ulaşabilir.
Ya çünkü şöyle, e, yaklaşık üniversiteye ilk başladığım, e, zamandan beri, e, hatta daha öncesinde staj bazlı bir şeyleri öğrenmek için sürekli çalıştım bu sektörde, kliniklerde, hayvan hastanelerinde vesaire. İş hayvanlarla olduğu için çok iyi olsa da her işin bir zorlu ve kötü yanı olabiliyor. Hani, e, en basitinden bu, e, yaralanmalar, hasta sahipleri ya da, e, görebileceğiniz, e, kötü şeyler, e, ölümler en kötüsü. Bunlar is-, insan psikolojisinde gerçekten kötü oluyor. Pet shop sektörü onun yerine hayvan, ikisi de hayvanlar için, canlı dostlarımız için olsa da pet shop sektörü daha temiz oluyor. Hani daha, e, Sakin geçiyor. O yüzden pet shop sektörü benim için çok daha iyi bir tercih olabilir.
Evcil hayvan kıyafetleri. Minik arkadaşınız için kişisel bir tarz oluşturmanıza imkan verir. Ürünler arasında evcil hayvan sahiplerinin tercihlerine göre giydirmelerine olanak tanır. Çok çeşitli stil, renk ve tasarımlar bulunur. Bu sayede tüylü dostunuz daha sevimli ve şık görünebilir. Evcil hayvan mama kabı. Mama kabı genellikle paslanmaz çelik veya seramik malzemeden üretilmiştir. Paslanmaz çelik kaplar, dayanıklılığı, kolay temizlenebilirliği ve bakteri birikimini önleme özellikleri nedeniyle tercih edilir. Ayrıca bu kaplar plastik kaplara göre daha az alerjen içerir. Seramik kaplar da hijyenik bir seçenek sunar ve çeşitli tasarımlarıyla estetik bir görünüm sağlar. Her iki tür de geniş tabanlı ve düşük kenarlı olmalıdır. Böylece evcil hayvanınız rahatça yemek yiyebilir. Sağlıklı bir yaşam için düzenli temizlik de önemlidir.
beş senedir bu pet sektöründe varım. Çok küçüktüm ilk başladığımda, bir çırak olarak girmiştim veterinerliğe. Lise bile değildim, ortaokuldum sanırım. O şekilde.
Bu alanda da kedi ve köpek oyuncakları var. Kedi ve köpek oyuncakları her bir hayvanda farklı bir etki yaratsa da genelde sesli oyuncaklar daha enerjik, peluş oyuncaklar ise sakinleştirici etkileriyle bilinirler. Dolayısıyla oyuncak alma amacınızı belirleyip ona göre oyuncak satın almanızda yarar vardır.
İndirim koduyla gelen herkese elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız.
Bu alanda da tasmalar var. Köpek tasmaları köpeğinizin ve sizin hayatınızı kolaylaştıracak aksesuarlardır. Köpeğiniz ya da kedinize kullanacağınız tasmaları sınıflandıracak olursak, boyun tasması, göğüs tasması, gezdirme tasması olarak çeşitlendirebiliriz. Evet arkadaşlar, bu alanda köpek mamaları var. Köpeklerin besin ihtiyaçları protein, yağ, karbonhidrat, vitamin ve mineral bu besinlerin başında gelir. Yüksek kaliteli köpek mamaları köpeğinizin ihtiyaç duyduğu bu besinleri, maddeleri dengeli bir şekilde sunarak onların sağlıklı bir yaşam sürmesini sağlar. Evcil hayvan minderi birbirinden güzel pozlarıyla bizi bizden alan keyif düşkünü dostlarımıza istedikleri bu konforlu alanı sunar. Minder seçerken her şeyden önce yatağın sağlıklı malzemeden uygun sıcaklığı oluşturabilecek şekilde olmasına dikkat etmeliyiz. Minder seçiminde bazı noktalara dikkat edildiğinde kedi veya köpek dostumuzun en sevdiği yeri kolayca elde edebilirsiniz. Yıkanabilmeli, dayanıklı olmalı, korumalı, konforlu ve rahat olmalı. Bu alanda köpekler için şampuanlar, vitamin ve mineraller gibi ürünler var. Reyonu detaylı şekilde geziyoruz. Bu reyondan sonra kediler için olan reyonu gezeceğiz. Daha sonrasında balıklar var ve en son gezeceğimiz alanda kemirgen grubu olacak.
Şimdi de kedilere özel reyonu gezmeye başlıyoruz.
Bu alanda farklı farklı markalara ait açık mamalar bulunmakta. Fiyatları gözükebilmesi için daha detaylı çekmeye çalışıyorum. Umarım işinize yarar. Açık mamalar, mama satışı yapan yerlerde paketiyle satılmayan, daha çok yarım kiloluk veya bir kiloluk paketler halinde satılan mamalardır. Böylelikle hayvan sahipleri için daha ekonomik bir seçenek olur. Açık mamalar bazen paketsiz olarak da alıcıya sunulmaktadır. Sıra geldi akvaryumlara ve balıklara. Bu alanda cam akvaryumlar var. Balık dostlarımızın yaşadığı, eve doğanın esintilerini taşıyan araçlardan biridir. Akvaryum camı ve akvaryumun özellikleri ise balıkların sağlıklı ve mutlu yaşaması için en önemli unsurlardan biridir. Doğru boyutlarda olan akvaryumlar balıklar için en uygun ortamın oluşmasını sağlar. Bu alanda X-Large Boy Japon balığı var, fiyatı beş yüz T L. Bu alanda Oranda Japon balığı var, fiyatı yedi yüz elli T L. Small Boy Japon balığı fiyatı altmış T L.
Burada da vatoz var yüz elli, tetra da yetmiş beş T L. Bunlar da medium boy Japon balıkları, fiyatları seksen T L. Bu alanda da akvaryum filtreleri var. Akvaryum içerisindeki zararlı mikroorganizmaların yok edilmesinde kullanılır. Tatlı ve tuzlu sularla birlikte kullanımı uygundur. Alg çoğalımlarını önlemek ve zararlı mikroorganizmaların hızlıca ortadan kaldırılmasını sağlar. Bu alanda da dekorlar var. Yapay mercanlardan, çeşitli bitkilerden oluşan dekorlar canlılara sığınma konusunda oldukça yardımcı olur. Çeşitli canlı türünün yaşadığı karma akvaryumlarda ise balıkların saklanmalarını kolaylaştırır. Özellikle karma akvaryumlar için tercih edilen dekor ürünleri yavru balıkların diğer balıklara yem olmaktan korur. Bu alanda ginepikler var. Ginepikler tıknaz, birçok renkte ve şekilde tüyleri olan evcil kemiricidir. Özellikle Amerika ve Avrupa'da oldukça popüler bir evcil hayvandır. Bu kemirgen kafesi çok güzelmiş. Özellikle kaydıran olduğu kısma bayıldım. Bu alanda kemirgen aksesuarları var. Yemler, talaşlar, evler. Tüm kemirgen ürünlerini bu alandan inceleyebilirsiniz.
Bizlerin en, e, iyi canlı dostu olan, e, hayvanlar. E, onlar için en iyi hayatı, e, sunmamız gerekiyor. Onları sahiplendikten, kucak açtıktan, hatta kapımızın önünde barındırdıktan sonra. O yüzden onlara en iyi şekilde bakmaktan asla çekinmeyin. Onlara güzel bir hayat sağlayalım.
Petbox mağazasının hediye ettiği ürünleri aranızdan şanslı kişilere göndereceğiz. Bu videonun altına istiyorum yazıp Instagram'dan takip edin. Şanslı kişiler Instagram'dan paylaşılacaktır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sorularınızı yorumlar kısmından bizimle paylaşabilirsiniz.